Teknik Oto'dan herkese selamlar. Çalışmalarımız devam ediyor. Yine bir şeyler yapıyoruz. Bir şeyler peşindeyiz yine. Bakalım neler var. Fatih Usta, ıslanıyor musun?
Hayır.
Evet Fatih Usta, Audi yakalamışsın yine.
Abi ben normalde Opel'ciyim biliyorsunuz. <laughs> Audi bana göre değil.
Çok pis alıştın ama.
Ya hiç sorma ya.
Çok pis alıştın.
Vallahi İskender abinin arabası olmasa yapmam ben. Uğraşacak ama değil abi, kayışa baksan 3 metre.
Audi'nin geçen bakımdan yarım işleri kalmıştı.
Aslında yarım kalmamıştı. <laughs> İskender abinin vizitledi bu işi.
Gene ne oldu, ne bitti, gene bizim başımıza kaldı.
<laughs> Döndü dolaştı aynen.
Aynen, döndü dolaştı gene bizim başımıza.
Abi araba 3000 motor deyince herkes korkuyor, yapmak istemiyor kimse.
Aynen.
Dizel bile el ayak girmiyor hiçbir yere.
Şu V kayışı mı?
Evet abi, buradan hep V kayışı.
Benim boyumdan uzun ha.
Uzun mu şu söküyor?
Şarj arabasını sökeceğiz. V kayışı değişecek. Geçen bakımda bunları belki bilerek belki isteyerek <laughs> yetiştirememiş olabiliriz. Değil mi?
Belki.
<laughs>
Ama abi şöyle bir durum var. Ya kar yağdığı zaman gönderiyor abi, ya yağmur yağdığı zaman gönderiyor.
Aynen.
Ağzımız yüzümüz hep çamur oluyor ya.
Ama bizim bir suçumuz yok be ya. Biz aslında bu niyetlenmiştik. Ön tarafı açacaktık böyle. Tamponu, radyatörü, o kısmı komple alacaktık ama iş başka yerden çıkınca erteledik. Yani o tarafa bulaşmak istemedik. Aslında biz masumuz yani.
Abi bırak ya.
Otomatik şanzıman yağını değiştirecektik. O da şeye geldi. Yağ falan yoktu. O da öyle karambole gitti ama neyse, döndü dolaştı geldi gene.
Yani çok çok da yapmak istememiştik yani açıkçası.
<laughs> Yapıyoruz be ya. Bu arkadaş ne yapıyor burada?
Bu arkadaş burada.
Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır bir anda zıpladın böyle C5 X Cruise 2000 motor 163 beygir falan söküyorsun.
Abi bu araba. Ayıp.
Bu yetkiyi nereden alıyorsun?
İşte Zeki Usta'nın adam olunca her arabaya atlıyoruz.
Diyorsun. Fatih Usta, sen mi verdin bana bu yetkiyi?
Yok be abi. İlla Zeki Usta'nın alırım ben yetki diye başka bir şey demiyorum.
Yani.
Söyle bakayım, arabanın neyi var? Niye söküyorsun?
Hararet yapıyormuş, motorunu söktü.
He. Motoru indireceğiz aşağı diyorsun.
Aynen.
İyi bakalım, indir bakalım. Aracımız Citroen C5, en lüks modeli olan 2000 motoru 163 beygir. Hiç bu motordan da daha önce açmadık.
Aynen. Onu dedim az önce.
Açacağız, bakacağız. Yani açmadık derken gelmedi hani. Gelmeyince ne açacağız biz?
Ya abi.
Kimsenin motorunu keyfiye sökemeyiz yani.
Mekanik malzeme her taraf motorsun oluyor yani.
Aynen.
Sökeceğimiz cıvata, takacağımız cıvata. Çok da bir şey yok.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Yapılır ya.
Doktor da şimdi ayırt etmiyor yani. Doğu, batılı, kuzeyli, güneyli.
Yok canım. Adam alıyor neşteri, batı sana kesiyor.
Ama kesiyor, atıyor yani.
Biz öyle yapıyoruz. Alıyor çekici.
Aynen. <laughs> Çap çap.
Öyle mi?
Bu aracımız Gebze'den geldi. Gebze Sanayi'den. Firma aracı. Audi Bursa'dan, bak Bursa'dan geldi. Bak bak bak. Plaka bile özelmiş ha. Ya bu İskender var ya.
İski bu plaka.
Bu İskender var ya, sırf görüntü ya. Her şey karizma adamı ya. Audi gerçekten güzel araba.
Sabahın köründe kaldırdım.
Fatih, Audi mi C5 mi?
Audi abi.
Bırak şimdi.
Her türlü abi.
Fatih. Yapma Fatih.
Audi. Audi mi Xantia mı?
Yapma. Audi mi X6 mı?
Yok artık yani. Yok ben ilk tarafım ben de.
<laughs>
Ne oldu?
Fatih, C5 de yabana atılacak araba değil be ya.
Aynen.
Yani benim gözümde belki bir Passat Jetta klasmanında bir araba. Çok çok yani. Yani Audi ile kıyaslanamaz bile.
Benzinliğe gidince de aynı şeyi düşünüyor musun Fatih?
Yok abi, ibriye bakmaya korkuyorum.
Ha? Ha, o zaman değişiyor değil mi düşüncelerin?
<laughs> Sabah araba teslim aldım, yola çıktım. Aklım çıktı anasını dedim bakayım şimdi. <laughs> İskender abi dedim hani yakıtımı gönderdi bize. Allah'tan bölüm çektim.
İskender buraya araba gönderir mi? Yakıtını doldurur. Öyle bazıları gibi değildir. Bazıları geliyor buraya. Arabada yakıt yok.
He.
Yakıt ışığı yanıyor.
Yakıtı dolduruyoruz.
Neler söylüyor değil mi? Yok arabayla gezdiniz mi? Ya bu lafları duyunca biz yerin dibine giriyoruz ya.
Ayıptır ya, ayıp.
Yakıtı dolduruyoruz, aküsü bitiyor.
Gezdim anasını satayım, ne yapacağım? Gezdim yani.
Vallahi billahi aynen.
Gezdim nasıl anlayacağım ben? Zeki abi şuna bakayım burada. Bak şunu çek.
Aküsü nerede?
Arkada bagajda.
Arkadaydı.
Bakayım çekelim.
Sence güzel bir tasarım mı?
Abi hani
Tamir açısından konuş. Yani görüntü için değil.
tamir açısından kesinlikle değil yani.
Kesinlikle değil değil mi işte?
Çamurluklar falan komple kapatmış motorun üzerini.
Niye? Niye insanlar, tamircilerin çoğu el atmak istemiyor? Zor diye.
Bu yüzden adam ellere gidiyor. Ben seviyorum ya.
Şimdi VK işini nasıl takmayı düşünüyorsun?
Hoşuma gidiyor. Allah büyük.
Ya.
<laughs> Sökeriz abi etrafı.
Ama o C5 öyle mi? Şu C5 öyle mi?
Aşağı ya.
Onu bir mühendis tasarlamış.
Açın kapısını indirin abi.
Bir insan evladı tasarlamış onu.
İndirin abi, açın kapısını.
Adam hesaplamış, bu burayı daha kolay söker, daha kolay takar.
Abi bana sorarsan, bak bana sorarsan Citroen grubu böyle Ford'un motorunu böyle tekmeyle zorla itelemişler, öyle koymuşlar yani.
Hadi.
Hiçbir planlama yok.
Hayır, Ford Citroen'in motorunu kullanıyor.
Abi artık orası normal.
Bak sen bunu VK işini takana kadar Muhammed'in o motoru indirir aşağıya.
Hiç sıkıntı yok. Siz onu yazarsınız 1000 lira işçilik, ben bunu yazarım 5000 lira işçilik. Rahat olun ya, sıkıntı yok.
İskender'in bütçesi kaldırır diyorsun.
<laughs>
<laughs> Evet, Audi C5 atışmasına burada son veriyoruz. Çalışmalarımıza başlayacağız. En kısa sürede yapıp araçları sahiplerine teslim edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.